Şöyle talep üzerine bir video çekeceğim. Evet, bu arada bu uyarıyı da görmüş olduk. Şöyle en başa gidelim. Bir kere yol bilgisayarının kullanımı içgüdüsel. Hani kullanırken acaba neye bassam nereye gider diye zorlanmıyorsunuz. İlk versiyona göre, yani makyajsız versiyona göre fark, daha önceki videolarda dediğim gibi iki tane yol bilgisayarı var. Bu şekilde tamamını, mevcut hızı hareket halinde artıyor tabii. Kilometre sayacı, ortalama yakıt. Burada eko modu görme şeyi de var. Hemen sağ tarafa tıklayınca işte vites değişimi, öngörü, bunları tek tek gösteriyor. Çok iyi yaparsanız da şampiyon oluyorsunuz. Anlık yakıt mesafesi. Bu da yine son sürüş mesafesini kontak açıkken onu gösteriyor. Ortalama hız. İkinci yine aynı şekilde, ona bakmaya gerek yok. Bilgi ekranına tekrar bakalım. Bu araçta tekno paket var. Bu sebeple dikkat takip sistemi var. Marke bütün Focus'larda artık standart. Bir de burada sistem denetimine bakalım. Silecek seviyesi, evet, burada da onlar gözüküyormuş. Güzel. İkinci kısma bakalım. Ayarlar. Ayarlarda sürücü destek sistemlerini açıp kapatma ve hassasiyet durumunu yapabiliyorsunuz. Tabi hepsinde yok. Bu şekilde lastik kontrolüne bakalım. Ya donanım listesinde bunlar yazmıyor ama gördüğünüz gibi var. Şeritte tutmada yine dediğim o mod ve hassasiyet cart curt falan var. Alarm dediği sesli uyarı. Yoğunluk da bu şekilde. Geri gidelim. Ekran. Bunlar bildiğiniz gibi her arabada olan şeyler. Ölçü bileme. 8 inç dokunmatik ekrana bakalım. Klimayı buradan açtı. Buradan kapatalım. Şu bilgide ne var? Basılmıyor buraya. Bunlara bakmıştık ama yine bakalım. Geçelim.
Emniyetini dünyada yaşayanlar, ferih ve hur yaşayanlar.
Telefon bağlama yeri. CD yok. USB yok. Mesela şunları şöyle yönlendirme, yani Sync 3'te biraz daha iyi yapmışlar. Onu idare eder aslında. Çok da kötü değil. Bu şekilde. Araştır deyince ne oluyor?
Bir cihaz ismi söyleyin. Örneğin telefon ya da USB. Ayrıca klima diyebilirsiniz. Ana menü. Komut lütfen.
USB.
Hiçbir USB cihazı bağlı değil. Komut lütfen.
Radyo.
Radyo. Bir frekans söyleyin ya da kayıtlı frekans ayarla deyin.
98.2.
FM 98.2 ayarlanıyor.
Hani sesi kısmışız.
Sami abi, bir zamanlar senden bir şey olmaz dediğin, akılsız diye hor gördüğün bir Fikret var.
Bu arada bu arabanın şeyinden hiç bahsetmeyi unuttuk. Bunda Wi-Fi spot özelliği var. Yani telefondaki veya taktığınız bir şey işte interneti arabada paylaşıyor. Bu şekilde ayarları yaparsanız. Bağlanma öncelik özelliği de var. Gayet güzel. Yani bu şekilde her şey zaten açık ortada. Bu çok güzel bir özellik. En azından bir kişinin şarjı daha çok gider. Telefonda ne var? Şimdi ben telefona bastım da geri nasıl gideceğim? Onu koymamışlar. Ayara mı basacağız? Evet.
Gürültülü, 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 gürültülü.
Evet, detaylara girince daha kullanımı kolay olacak diye düşünüyorum. Bu şekilde focusclubtr.com.